Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny bir oynuyoruz. Deli Kadının evinden kaçmaya çalışıyoruz. Bu oyunda bir tane arkadaşımız yorum attığı için oynuyorum. Şimdi oyunumuza geçelim. Ee, balta girmiş de olabilir ama o sözümü geri alıyorum. Şimdi, çünkü bu deli kadın, evet, balta girmiş. Belli. Ağacı yemiş yani. Gerizekalı kapıya gidiyor ya. Abi bu kadar mal bir karakter olmaz. Ben olsam şu an donuma sıçıp eve doğru koşuyordum. Evet, ağacın arkasından kapıyı izliyorum. O kapı, o kapı. Ah. Ama bari gitme ya. Kapıyı kim açacak sana belli değil. Herkes açabilir mesela. Arkadaşlar donuma sıçtım biraz. Sıkıntı yok, ben temizlerim evi. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Burada bir adet bok var. Şey, kitap var. Dolaplarda hiçbir şey yok. Ha, el freni. Oh be. Dolaba girip saklanabiliyorum. Oh! Ah! Ah! Oğlum el frenini kapatıyorum. Kapatamıyorum. <laughs> Hayır. Beni gördü ya. Ama nerede? Gördü beni. Beni gördü. Nerede bu? Göremiyorum ki ya, bu el feneri de ne kadar az aydınlatıyor. Komple bir odayı aydınlatır insan. Bu ne? Buralarda hiçbir şey yok. Bu ne? Hadi depo gibi bir yere gir- girdim. Bu ne lan? Aa. Bu ne? Bu ne lan? Oyunda eğilme tuşu yok. Ha, varmış. Oğlum ben neredeyim? Bu ne? Düşürme. Düşürme Allah'ın belası. Düşürme. Lan. Ah! Adam kesmiş. Adam kesmiş. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim bak. Şu Allah belanı olmuyor. Her şeyi düşürüyorum. Bu ne? Bu ne? Kuş. <laughs> Allah belanı versin. Lan. Saldırma lan, ısırma lan. Buraya şey lazım herhalde. Levye miydi neydi? Allah. Abi bu ne lan? Bura nereye iniyor? Abi kayboldum. Bu, bu anahtar nereye açıyor? Onu da bilmiyorum ki. Eğil, geç. Burası neresi? Ya of. Kadının bahçesine anahtar attım ya. Ve anahtar belki lazım bana. Aa, orada bir tane kol var. Oraya bir şekilde ulaşma. Ha, bu kapının ardında kol var. Acaba oraya bir şey mi fırlatacağız diyeceğim de.
Gördü mü? Görmedi. Görmedi. Hayır, görmedi. Lütfen görme. Lütfen görme be. Ah, kendine de saygısı yok. Evindeki her şeyi parçalıyor. Buraya da gelemez artık ya. Abi şu an bu elimdeki şeyi nereye açıyor? Arkadaşlar elimdeki şeyi fırlatmışım. Ay ben ne kadar salak bir... Abi bu da bana saldırıyor ya. Aa, az- acaba az önce fırlattığım şey buraya mı açıyordu ya? Dur bir deneyelim. Olabilir. Bunu fırlat. Gelme tamam gelme. Gelme. Lütfen gelme. Gelme. Lütfen. Gel. Gel. Tamam gelme. Gelme. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Buraya gelemez değil mi? Buradayım be. Buradayım. Burası neresi oğlum? Allah belanı. Bunu da düşürdük. Aa! Aa! He, bunu da düşürdük. Mükemmel ya. Her şeyi düşürdüm. Sıçtım batırdım şu an. Aa vallahi geldi. Hayır ya, hayır ya. Ne tüfek modeli var. Allah belanı, yine mi ses çıkardık? Allah belanı. Allah belanı. Gördü mü? Görmedi. Görme. Görme. Gördü. Görmedi. Tam görmedi, görmedi. Görmedi. Uf abi çok. Ne diyeyim? Bak sopana başlatma. Vallahi dalarım sana. Ağzını burnunu kırarım. Gelme, ağzını burnunu. Yırtarım seni bak, kocanı bir de ben öldürürüm. Girdi lan ey. Aa baga soktum gerizekalı. Aa, al gelme gelme. He, vurabiliyor muyum ki sanki? Arkadaşlar ben bir daha böyle oyun oynamam, bak size söyleyeyim. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Neden sonuna geldik? Niye bitiremedim? Çünkü altıma sıçtım. Şu an oda bok götürüyor. Bak, harbi diyorum, donuma sıçtım şu an. İsterseniz göstereyim. Uf, bana böyle oyunlara gelmeyin ya. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümde de Freddy oynayacağım. Bu oyun bana kesmez ama bu oyunu geçemedim çünkü bu oyun gereğinden fazla korkunç. Bu oyunu asla oynamak istemiyorum bir daha. Lütfen bana bu oyunu önermeyin. Oyunu bitiremedim. Hatta altıma bile yaptım. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.